Aa, birisi ölmüş. Veletler yüzünden. Şuradan şunların eşyasını alalım çarpı. Aa, diamond. Vallahi diamond'ı var. Vay hoş vay. Kirli çıkıymış ha. Bu salak niye öldü ki? Herkese merhaba arkadaşlar. Ahmet Minecraft oynuyor. Yeni bir bölümüyle karşınızdayız. Bugün Hunger Games'in ilk bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Ee, Mineplex'te oynuyorum. Oynayacaksanız e, skinim bu arkadaşlar. İsmim de gördüğünüz gibi aşağıda yazmıyor şu anda. Hemen e, burayı bilmiyorum arkadaşlar. Artık önümüze çıkan chestleri alacağız. Tam bilmediğim için arkadaşlar kusura bakmayın ama şurada bir chest var. Şurada bir chest var. Hayır, kaç. Helalsin kardeş. Hemen kaçacağım buradan. Şunu giy. Giy. Arkamdan gelen giden yok sanırım inşallah. Suyun altındayız şu an arkadaşlar. Arkamdan gelen giden yok. Hıp hızlıca buradan çıkmaya bakmamız lazım. Hemen kaç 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 kaç. Ee, ilk defa böyle bir yerde oynuyorum arkadaşlar. Ee, daha pro değilim biliyorum. Ee, ama Allah'ın izniyle gittikçe prolaşacağız. Ee, bu seri bitmeyen bir seri olacak. Sonsuza dek oynayacağız arkadaşlar. Eğer oynamak istiyorsanız, premiumunuz varsa mineplex nokta şey u neydi? U A mineplex nokta net'e gelin arkadaşlar. Net de herhalde, tam bilmiyorum. Ben bilmediğim yerlere gidiyoruz artık. Orada bir chest mi var? Yok. Şuradan çıkabilir miyim ki acaba oraya? Denemeden bir şey kaybetmeyiz. Hemen şuradan bir balık tutmaya çalışalım. Karnım aç. Hadi. Balık malık yok. Yemişler hepsini. Aa, ağ atmışlar herhalde buraya. Vallahi buradan bir şekilde çıkmamız lazım arkadaşlar. Evet, çıktık sayılır herhalde.
İlk bölümden de fail olmasını da istemiyorum. Ee, nereye gideceğim buradan artık? Şuradan şuraya atlasak. Şuradan şöyle bir kez düş bakalım sen. Hop atladık. Şuradan çıkarız ya. Zorlasak çıkarız değil mi? Değil mi? Bir şekilde çıkacağız artık buraya. Yapacak şansımız. Hayır düştüm ya. Canım. Canım çok kıymetlidir benim de. Daha buradan şuraya atlayamıyorum. Allah belamı vermesin benim. Allah belamı vermesin. Daha fazla Hunger Games videosu için arkadaşlar on like atabilirsiniz. Şimdi size bir konu konuşacağım arkadaşlar. Ben iki senedir bu kanaldayım ve büyüyemiyorum. Neden? Şöyle, çünkü veletler arda arda kanal açıyorlar arkadaşlar ve onların yüzünden biz büyüyemiyoruz. Yani eskiden bir Lehaman vardı. Bir vlog oyun şey ne vardı? Eskilerden bir dakika hatırlamaya çalışıyorum. Hangi kanallar vardı ben YouTube işindeyken? Lehaman vardı. Oyun video vardı. Birkaç tane, bir iki tane daha kanal vardı arkadaşlar. Tam hatırlayamadım şu an. İşte onlar vardı arkadaşlar. O zaman video çekmeye başladım ben ve daha büyüyemedim. Neden? Aa, birisi ölmüş. Veletler yüzünden. Şuradan şunların eşyasını alalım çarpı. Aa, diamond. Vallahi diamond'ı var. Vay hoş vay. Kirli çıkıymış ha. Bu salak niye öldü ki? Aşağıda eşyası da gözükmüyor. Başka eşyası yok herhalde. Yemeği varmış. Allah bereket versin. Nazarlardan saklasın. Ee, dediğim gibi benimle oynamak istiyorsanız Mineplex serverına gelebilirsiniz. Ben nereye gidiyorum onu daha iyi bilmiyorum. Hayır, hayır, hayır. Tamam, neden öldüğünü anlayabildim. Yaklaşmamız, yaklaşmamamız lazım oraya. Neden öldüğünü de anladım yani şimdi. Biz salak salak buralarda dolaşıyoruz da chest mest hiçbir şey yok burada ya. Nereye gideceğiz? Yarım saattir geldiğim yer şurası. Aa, köprü varmış. Niye köprüden çıkmadım ki? Ya çok güzel mapler yapıyorlar da işe yaramıyor be. Vallahi işe yaramıyor. Gelir herhalde balık ya. Karnın açlığını do- doyurmam lazım. Hadi.
Hmm. <coughs> Suyun altında zaten bir sikim yok. Bir halt yok yani. Küfretmek istememiştim. Açlığımız da çoğaldıkça çoğalıyor. Aslında çok önceden çok iyi oynuyordum ben şu hmm, oyunu da. Nereden çıkabilir? Aa, chest. I like a chest. Chest, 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 chest. I like a chest. Chest, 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 chest. Ya ben böyle düşmeleri hiç sevmiyorum. Hiç düşmek istemiyorum da. Ya çıkıyorsan çık hadi. Eh, kafam karıştı. Dur yavaşça çıkayım. Ee, şöyle şuradan şuraya atlasam. Şuradan bekleyin, hava alayım biraz, cam açayım da. Dışarıdan inşallah araba sesleri falan gelmez. Ha, ben benim istediğim yer burasıydı. Ben buralara çıkmak istiyordum. Buralarda chest vardır herhalde. Neyse ben köprüden karşıya geçeceğim. Köprüden karşıya geçeceğim. Köprü, köprü bekle beni bebeğim. Hoppa, köprüdeyim. Biri mi vurdu bana? Abi bana birisi vurdu. Chestler on beş saniye, on saniye sonra yenilenecekmiş. Bu benim için süper bir şey. Ve chest yok etrafta. Kaç, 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 kaç. Kaç anasını kaç. O taraf gizli bölge. Evet, burası bayağı Allah. Burası bayağı bir karışık bir yer arkadaşlar. Ben buradan kaçmam lazım acilen. Yer gittikçe daralıyor ona rağmen. Şurada bir chest var. Bir şey yok. Kaç, kaç, kaç. Gittikçe fark ettiyseniz kırılmaya başladı. Etrafı çabuk koş. Koş. Acayip şekilde da- daralmaya başladı. Benim şuradan acilen bir yere gidip has siktir. Başla. Aa, niye lag girdi burada? Lag var arkadaşlar. Aa, direkt öldüm. Neyse, deathmatch, deathmatch'e kaldık arkadaşlar. O yüzden sıkıntı yok. Bir dakika. Tamam.
Deathmatch'te kaldık arkadaşlar. Ee, yenemedik ama olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Videoda e, benim kanalımda e, izlemede kalın arkadaşlar. Ee, eğer beğenmediyseniz dislike atabilirsiniz. Beğendiyseniz beğenebilirsiniz, like atabilirsiniz. Ee, ama yorumlara kötü şeyler yazmayın arkadaşlar. Ee, çünkü ben bunu sizin için çekiyorum. Yani kendim için değil. Kendim oyunu, kendim oynuyorum ama sizi eğlendirmeye çalışıyorum. Neyse, çok konuş, e, uzun lafın kısası. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Şöyle yapayım. Bay bay.